İskoçya'nın Glasgow kentinde futbol sadece bir oyun değil, adeta bir savaş. Celtic ve Rangers arasındaki Old Firm derbisi, futbol tarihinin en büyük rekabetlerinden biri. Bu derbi sadece saha içinde değil, saha dışında da büyük bir mücadeleye sahne oluyor. Celtic, tarihsel olarak İrlandalı Katolik işçi sınıfını temsil ederken, Rangers ise Protestan ve Britanya yanlısı kimliğiyle biliniyor. İlk kez bin sekiz yüz doksan sekizde karşılaşan bu iki takımın rekabeti, yüz yılı aşkın süredir devam ediyor. Tribünlerdeki atmosfer, dünyanın en tutkulu taraftar gruplarından biri tarafından oluşturuluyor. Celtic altmış bin dört yüz on bir kişilik Celtic Park'ta maçlarını oynarken Rangers, elli bin dokuz yüz seksen yedi kişilik Ibrox Stadyumunda maçlarını oynuyor. Gol düdüğü çaldığında sadece bir takım kazanmıyor, bir şehrin tarihi, kimliği ve inançları da sahaya yansıyor. Sence dünyanın en büyük derbisi bu mu? Yorumlara yaz.